Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Akif, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta süper bir parkur oynayacağız. Çok eğlenceli bir parkura benziyor. O zaman durmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, parkurumuz bayağı uzun arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak. Şöyle başlayalım, haydi hayırlısı, bismillah. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Hadi devam edelim. Abi görüyor musunuz, şöyle tepeye kadar baksanıza, acayip büyük parkur. Dünyanın en büyük parkuru gibi bir şey herhalde Roblox'ta. Neyse devam edelim. Şöyle hızlıca geçelim. Çünkü bu bitmez abi. Bu videoda bitmez. Abo öldük lan. Öldük oğlum. Ama yapacağım ben bunu. Ben bunu yapacağım. Nereden gidiyorduk? Şuradan mı gidiyorduk? Nereden gidiyorduk? Buradan mıydı? Unuttum lan ben. Hah, buradan herhalde. Topları geçtik çünkü. Abo aman tutamadık ya. Of. Abi neyse devam edelim, biz bunu yaparız. Biz bunu yaparız, hadi bakalım. Lan ne oluyor? Aman yarabbi, aman yarabbi. Hop. Şöyle, şöyle, şöyle. Sakin. Hoppala. Oha ne lan bu? Kıl gibi köprü. Allah Allah. Tabii ben süper gücümü kullanarak şöyle bir uçuş yapacağım. Oradan yapamayız lan. Yemedi. Yemedi. Hadi. Şöyle yaptık mı tamamdır. O point alamadık. Ne oldu? Aldık. Spawn point'i de aldık. Abo abo abo. Tutmadı lan. Tutmadı. Abi niye tutmuyorsun sen ya? Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için like tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin. Bir dakika, bir dakika, sakin. Sakin olmamız lazım orada. Yapacağım. Şöyle, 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 şöyle yaptım be, yaptım, işte budur. Aha bu ne lan böyle? Tuzak var kesin burada. Tuzak var mı yok mu? Niye böyle böyle yaptınız? Değişik bir yöntem yapmışlar. Neyse geçtik biz. Abi burada tuzak olmasın. Yokmuş lan. Tuzak var sanıyorum. Bazen tuzak da oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ama gerçekten oyun güzel yani. Şöyle şöyle. Abo! Kırmızılar da yanıyoruz mu? Kırmızılara değince yanıyormuşuz. Neyse yaparız biz bunu, yaparız. Lan nereden geldik? Aşağı atlasam mı ki? Oha. Başlangıca dönüyor, aman aman. Düşmeyelim abi. Ben de sevindim, burası son herhalde dedim. Şöyle şöyle. Abo! Lan düştük lan. Lan düştük. Neyse yapacağız biz bunu. Mecbur yapacağız. Sizler için yapacağız. Abo. Dur bir dakika, şöyle. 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 Aman aman. Şöyle. Tamamdır geçtim abi. Tamamdır geçtim. Lan point almadı. Aldı mı? Point var mı? Tamamdır. Şimdi aldık. Korkmamıza gerek yok artık. Korkmamıza gerek yok artık. Aha bu ne lan böyle? Bebek oyuncağı gibi yapmışsınız siz bunu ya. Abi nereye gidiyorsunuz? Silik silik. Yol belli değil ki tam olarak. Neyse. Şöyle. Abo tuzaklı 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 tuzaklı. Tuzaklıymış lan.
Ama yapacağım ben bunu. Tuzaklıymış arka. Abo. Lan bu da tuzaklıymış. Lan bu da tuzaklıymış. Bir dakika, nereden gidiyorduk? Nereden gidiyorduk? Nereden gidiyordum lan ben? Abo. Dur bir dakika. Kafam karıştı. Lan ciddiyim, kafam karıştı. Ne yaptım ben demin? Allah Allah. Abi ben nereye gidiyordum ya? Ne? Devam edelim neyse. Kafam çok kötü karıştı. Doğru mu gidiyorum? Yanlış mı gidiyorum? Ya yanlış gidiyorum abi. Of. Yanlış yola gitmişim. Şöyle. Tamamdır. Yanlış yola gitmişim demin ya. Başa sarmış. Abo. Arkadaşlar demin yanlış yola gitmişim, o yüzden başa sarmış. Şimdi devam ediyoruz oyunumuza. Şöyle tamamdır sanırım. Point aldım ama ben. Bana geri döndürdü bu. Gıcıklık yaptı oyun bana. Oyun bana gıcıklık yaptı. Evet. Hadi. Hadi. Lan ne yapıyorum? Abo, oraya çıkamayız bir daha. Ölelim gitsin ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hemen. Şöyle. Şöyle. Şöyle şu toplarımızdan da atlayalım. Atladık hocam. Şu yolu belli yapmamışlar yani. Sen ne yapıyorsun dayı, silahlı silahlı. Bak ben point'i aldım. Bak ben point'i aldım ve geçtim be. Kıl gibi köprü lan, şuna bak. Hangisine bassam ki? Aha buna. Abo, pembeye basınca yanıyoruz. Pembeye basınca yanıyormuşuz. İnşallah point vardır. Point var mı? Nereden gidiyorduk? Şuradan. Şöyle efendim, şöyle gittik. Abi. Abi. Tamamdır. Tamamdır be. Abi şunlar niye silik silik yaptınız? Kafam karışıyor. Yani ya. Tuzaklı mı? Tuzaklı mıydı o? Abi bak. Çıktım burayı. Bak. Adam akıllı gidiyorum. Görüyorsun değil mi? Tamam geçtim. Geçtim. Abo düştük ya. Ama point aldım herhalde. Düştük ama point aldık. Neyse devam edelim. Şöyle yolumuza. Hop lan. Oğlum. Bunlar iyice değişti yollar. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl bir yer burası böyle? <laughs> Ya. Nasıl yapacağım ben bunu? Abi bak. Nereden gidiyorduk lan? Aa, şuradan. Şöyle bak. Şöyle bak. Şuna mı hoplayacağım? Bundan buna mı hoplayacağım? Buna mı hoplayacağım? Buna mı hoplayacağım? Böyle böyle mi? Tamam lan yaptım. Basitmiş. Aslında arkadaşlar basit de. Bazen zor olabiliyor.
Tamamdır. Bu basit yani. Şöyle. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi point'i aldık. Oğlum bu basitmiş lan. Şöyle arkadaşlar. Nasıl? Nasıl gitti o? Hayır ya. Hayır. Hayır. Hah. Abi bunlar çöküyor mu? Tamamdır la, yaptık. Amanın. Lan. Lan. Hadi. Hadi. Uçtum. Oha. Oğlum buralar tuzaklı lan. Evet arkadaşlar, burayı da geçtim. Şöyle. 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 Hayır. Hayır. Aman aman aman. Aman aman aman. Hayır. Lan hayır ya. Olamaz abi. Klavyeyi kıracağım şimdi. Bak bura riskli. Niye derseniz çıkar çıkmaz hopladım çünkü. Lan. Ana. Aşağı oyunun bitirilmiş hali mi? Az mı kaldı lan oyunun bitmesine? Şu aşağı atlasam ne olur ki? Herhalde aşağı oyunun bitmiş hali mi? Nasıl bir şey? Atlasam mı aşağı? Ama çok bölüm var daha. Yukarılara baksanız abi. Bir dakika, ben point aldım değil mi? Zaten point aldım. Bir şansımızı deneyelim. Şansımızı deneyelim. Abo. La bura kapalı ya. Ayvayı yedik. Aha şimdi ayvayı yedik. Ah ne yapacaksın şimdi? Ha kaldın. Aha oyunun başlangıcına döndük ya. Of of. Çıkıyorum bak tepeye. Çıktım. Toplar. Ne lan bunlar? Oha. Hop. Ana. Ne bu şimdi yani? Çok kolay bir şeymiş. Abo. Kolay demeyeceksin arkadaş. Görüyorsun. Öldük. Kolay demeyeceksin. Kolu çarptık ya. Aslında kolay. <laughs> Şöyle şunları da atlattık mı tamamdır sanırım. Abo! Lan! Uçtuk ya aşağı. Aha geldim. Sen ne yapıyorsun kız burada? Kırmızılar öldürür mü? Öldürmezmiş. Ulan çakala bak ya. Lan çakala bak, senin yüzünden düştüm lanet olası. Adam benim önüme geçti, ben onun yüzünden düştüm. Sen göreceksin ama ben sana yetişeceğim. Ben de seni düşürmezsem ne olayım? Lan bir de düşüremezsek. Bekle, gel buraya. Gel buraya. Lan. Point'i aldım abi.
Gel lan buraya. Mahvedeceğim seni. Ah düştü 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 işte. Ben demedim mi abi, düştü. Gel buraya. Sen ne yapıyorsun lan? Bak ben bunu da düşürdüm. Bunu da düşürdüm lan. Adam şimdi bana küfür ediyor. Adam şimdi bana küfür ediyor. Adamın önüne geçtim. Adamın önüne geçtim. Adam bana küfür ediyor. Şimdi biz de düşmeyelim. Tövbe tövbe. Haydi bismillah. Haydi. Aman. Aman aman aman. Şuradan karşı hoplasam. O yürek yok bende yani şu anda. Taş beni istemiyor yani, anladınız mı? Taş düşürdü beni. Oyun diyor, çık bırak. Kapat videoyu diyor. Anladığım o şu anda benim. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Şöyle mi yapacağım? Aman. Hop hop, Super Mario gibi. Çok uzun bir de yani yol. Görüyorsunuz zaten şu anda siz. Takıldığım yere bak. Gördün, üst tepeden kuş bakışı gördün demin zaten beni. Tepeden gördüm böyle yani. Durumları böyle. Bakalım geçebileceğiz mi? Sinir oldum ha bu levelde. Taş koy taş. Lan taş koysana, Allah'ın belası düştüm ya. Taş koymadılar. Bana ne abi ya? Taş koy. Taş yok taş. Lan dayı geç geç. Lan artist misin sen? Gözlükler şeyler var. Lan geç, ne gülüyorsun? Lan geç geç. Lan oğlum geçsene. Ha ana anlıyor la. Vallahi kolay gibi. Senin gibi ben öldüm lan, kafam koptu, şeyim koptu. Ya ben nasıl, o beni bekliyor, helal olsun sana, sen beni bekliyorsun. Aha Türkmüş lan. Lan beni tanıyor mu acaba? Al işte düştük. Beni geçirtiver diyorum sana. Taş koy taş. Taş koy dedim sana. Neyse arkadaşlar ya. Geçemeyeceğim ben bunu herhalde. Ben bu bölümü geçemeyeceğim gibi arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atın. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like tuşuna basın ki daha fazla böyle bölümler gelsin. Şuna baksanız abi. Şöyle bir baksana etrafa. Acayip. Ha gökyüzüne falan bakıyorum. Şu tekstür pack'leri nasıl yaptılarsa. Güzel uzay boşluğu gibi yapmışlar. Ben burayı geçemiyorum. Son bir kez daha deneyeyim sizler için. Şöyle. Son bir kez daha deneyeyim. Geçemiyorum ben burayı. Sinir oldum. O derece yani. Abo şimdi biraz ilerledim. Neyse arkadaşlar ya. Ben bunu yapamayacağım büyük ihtimal. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Instagram adresim akiforhan2001'den beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Bay bay.